Şanlıurfa gezimizi Halfeti ile başlatıyoruz. Güneydoğu'nun batık şehri Halfeti, milattan önce sekiz yüz elli beşte Asurlular zamanında Fırat Nehri kenarında kurulmuş. Tarih boyunca birçok farklı medeniyete ev sahipliği yapmış. iki bin yılında Birecik Barajı'nın açılmasıyla sular altında kalmış. Şimdi bineceğiz, Halfeti turumuza başlayacağız. Fırat Nehri kenarındaki restoranların önünden böyle turlar kalkıyor. İster grubunuza özel kendiniz tutuyorsunuz, ister genel halkla beraber gezebiliyorsunuz. Biz grubumuzla gidiyoruz. Fırat Nehri üzerinde bir buçuk saat sürecek olan turumuz şu anda başlıyor. Detaylar da geliyor.
Rum Kale'nin beyi milattan önce sekiz yüz dört tarih yılları arasında kızını ve ailesini savaşlardan korumak için yaptırmış olduğu bir sığınma mağarası olarak geçiyor burası. İçerisi üç katlı ve on dört bölümden oluşan bir yapı. Bu mağara ile Rumkale arasında gizli bir geçidin olduğuna inanıyorlar. Evet. Ee, burası Rumkale. Ee, bizler şu anda kalenin doğu tarafındayız. Yani Fırat Nehri üzerindeyiz. Kale aynı zamanda tamamen yarımada şeklinde. Kalenin diğer tarafından yani batısından ise Merzimen Çayı geliyor. Büyük bir boşluk görüyorsunuz. Burası kalenin ana kara kütlesiyle tek bağlantı yolu olduğu için on ikinci yüzyılda burayı kazarak hendek haline getirmişler. Karadan gelebilecek olası darbelerini önleme amaçlı ana kara kütlesiyle bağlantısını tamamen kesmişlerdir. Depremden dolayı bir kısmı yıkılmış olan bir yapı var. Burası Hükümdarlık Kilisesi olarak geçer. Kalenin diğer tarafında yani batısında ise Aziz Nerses Kilisesi yer alır. Osmanlı döneminden kalmış olan bir tane cami kalıntısı var kale içerisinde. on üçüncü yüzyılda yapıldığı bilinmekte olan Aziz Mor Barşama Manastırı vardır. Kalenin iki tane ana giriş kapısı var. Bir tanesi bakın tam karşımızda merdivenlerin olduğu yer. Diğer kapısı ise de kalenin diğer tarafına yani batısında yer alır. Kale içerisinde bakın evler görüyorsunuz burun tarafında. Ee, bu evlerde yakın bir tarihe kadar insanlar yaşamlarını sürdürüyorlardı. iki bin yılının altıncı ayında Birecik Barajı'nın yapılması sebebiyle Rumkale'yi tamamen koruma altına aldılar. O dönem.
Evet, şimdi eski Halfeti dediğimiz Savaşan köyündeyiz. Sular altında kalan yerdeyiz. Bakın minareyi görüyorsunuz. Cami var altında ve bir şehir var buranın altında. Halfeti'nin meşhur şabut balığını yiyoruz şu anda. Nehir kenarında.
Çok kollarınızı kaldırmayın, yüzünüz kapanmasın.
Burası Halfeti'nin başlangıç noktası, üstten görünümü. Şimdi merkeze dönüyoruz. Mezopotamya topraklarındayız. Gaziantep ve Urfa'nın fıstığı meşhurdur. Aslında Gaziantep fıstığıyla Urfa fıstığı arasında hiçbir fark da yoktur. Bu gördükleriniz hep fıstık ağaçları. Fıstık ağaçlarının en önemli özelliği ekildikten yirmi sene sonra mahsul vermesi. Meşakkatli bir iş gerçekten. Şanlıurfa'ya geldiğinizde kesin kesin konaklamanız gereken bir otel öneriyorum size. Ben de burada konaklıyorum. Alahan Butik Otel. Eski taş bir konağın içinde yer alan, içerisi mimarisi çok şık, Marrakeş tarzında dizayn edilmiş. Aynı zamanda konum olarak da çok avantajlı. Çünkü Balıklıgöl'e çok yakın bir konumda, mesafede yer alıyor. Hemen şuradan geçtiğinizde Balıklıgöl'desiniz. Burada gitmeniz gereken her yere, merkeze çok yakın bir konumda. Şöyle içeriye giriyoruz. Lobi kısmını görüyoruz. Hiç beklemediğim kadar güzel bir otel. Şuraya bakar mısınız?
Eski Osmanlı stilinde ve gayet modern bir tarzda, biraz da dediğim gibi Fas Marrakeş tarzında avlusu olan güzel bir butik otel. elli iki tane odası var. Hepsi çok konforlu, çok rahat. Şimdi benim odamı görmeye gidiyoruz. Hadi önce oraya gidelim, sonra detaylara geçelim. Nurbanu Sultan. Restoran kısmı da burası. Ayrıca bu otelde özel bir V I P odası var. Orada da sıra geceleri düzenleniyor. Urfa'ya özel. Şahane bir avlu bizi karşılıyor burada. Kahvaltılarınızı burada da alabiliyorsunuz. Restoran kısmında da alabiliyorsunuz. Her sabah açık büfe kahvaltı var. Yöresel lezzetlerden oluşan zengin ve lezzetli bir kahvaltı. Kuru patlıcan,
Kuru biber.
kuru biber. Bu da acı mı?
Acıdır. Bu da kurutulmuş domates.
Kurutulmuş domates.
Aynen.
Biber salçalı yumurta, menemen.
Aynen.
Bu arada otel müşterisi olmasanız da hem kahvaltıya hem yemeğe dışarıdan gelebiliyorsunuz. Bence Urfa'nın en güzel yemeklerini, kebaplarını Alahan Butik Otel'de yapıyorlar. Buna garanti veriyorum, mutlaka deneyin diyorum. Açık büfesi hem çok zengin hem de yöresel ürünleri tadabilmeniz için harika bir kaynak. Biber salçası.
Özü, özü budur.
Yöresel tatlardan külünçe. Biri şekerli, biri tuzlu.
Yani bir ayda kalsa bozulmuyor.
Kahke gibi.
Aynen, hiç tadı da bozulmuyor.
Bir ayda kalsa bozulmuyor.
Bir ay dayanabiliyor. Günaydın gençlik.
Urfa'nın kahkesi. Otelimizin hemen aşağısına indik. Urfa'nın çarşılarını gezmeye başladık. Burası Akarcılar Çarşısı. Yöresel ürünleri bulabileceğiniz mükemmel bir yer. Buradan ilerlediğimizde Bakırcılar ve Gümrükhan'a doğru gidiyoruz.
Raya Turizm'le beraber geziyoruz biz burada bu arada Şanlıurfa'da. Süleyman Bey bize rehberlik yapıyor.
Osmanlı'da Diyarbakır olsun, Gaziantep olsun, Şanlıurfa'da olsun hanlar bölgesi var.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu bir şehirde çok fazla han olması şehrin ticari anlamının geçmişin olduğunu göstergesidir. Ucuzluk diye tabir ettiğimiz bir bölgedeyiz şu an. Her şey burada aynı.
Ucuza alabileceğiniz her şey bu bölgede.
Aynı efendim. Bu da e, burada şöyle Urfa deyince akla biliyorsunuz isot gelir, biber salçası gelir vesaire gelir, salça gelir.
İstanbul'a ne götürülür buradan mesela? Biber salçası gelir. Evet.
Bunların tamamı Balıklıgöl çevresinde buralarda bir sürü dükkan var. Bunların büyük çoğunluğu tamamen ev yapımı ve bu ürünler
Peki böyle online satanlar da var mı? Böyle her şehirde var çünkü.
tabii var var var.
İstanbul'a gönderiyor.
Tabii aynen. Bakırcılar Çarşısı'na doğru ilerliyoruz sevgili hocalarım.
Gaziantep'e benzer özellikler var burada da, Bakırcılar Çarşısı var.
Urfa, Antep, zaten bölge kültürü aynı kültür.
Evet. Hı hı. Aynen. El işçiliği.
Bizi el işçiliği vesaire yemek yeme, içmek kültürü de aslında benzer.
Bak mesela görüyor musun Tuğçe?
İstemesi aynı. Görüyor musunuz?
Nasıl yapıyorlar? Bak elde yapıyor.
Yani Güneydoğu'daki şehirlerin güzel tarafı bu.
Hı hı.
Her şehrin ayrı bir rengi, ayrı bir kokusu, ayrı bir tınısı bulunmakta.
Peki bir şey soracağım.
Ayrı bir müziği de bulunmakta aynı zamanda.
Bu şey var, magazinsel olacak ama Gaziantep'liler Urfalıları sevmez, Urfalılar Gaziantep'lileri sevmez diye bir şey var.
Yani Türkiye'de bazı şehir, Türkiye'de bazı şehirler bir rekabet vardır.
Doğru mu? Ha.
Urfa ile Antep arasında öyle tatlı rekabetlerimiz olduğunu doğru doğrudur yani anlamında ama
Var. Sizin var mı öyle bir sevgisizliğiniz Gaziantep'e?
yok. Urfa bizim için bir nebze daha önemli ama ama mantık gereği o da bizim şehrimizdir.
Magazine girdik.
Antep kazanırsa Urfa kazanır, Urfa kazanırsa Antep kazanır.
<laughs> Ben sevgiye ihtiyacımız var.
Çünkü sevgiye ihtiyacımız var, öyle söyleyeyim.
Doğru söylüyorsunuz.
Aynen. Aktar pazarı görüyorsunuz.
Evet.
Hanlar içerisinden geçerek bir sürü pazar bölge, bölgesi var.
Hmm, çeşitli pazarlara geçiyoruz.
Teşekkür ederim. İşte puşu vesaire, eşarp vesaire şeylerin satıldığı, hediye eşya satıldığı kısma dönüşmüş.
Hmm. Kısım.
Hemen sol tarafımızda da şurada bir kapı var.
Evet.
Gümrük Hanı'nın e, içerisine giriyoruz. Bu Gümrük Hanı da Kanuni Sultan Süleyman Bağdat seferine giderken Urfa'da konaklayacak. Onun konaklaması anısına bu han yapılmıştır. Bir şehirde e, han olur, şehirler arası yolda da kervansaraylar olur.
Evet, doğru.
Bunlar ticaret mantığıyla bir ve kervansaraylar genelde bizim e, geleneğimize otuz kilometrede bir e, yapılmıştı ama şehirde hanlar olur. Hanlar ana kapısı olur. Taç kapı dediğimiz o kapı kapandığı vakit hocalarım içerisi bir kale.
Hı hı.
Bakın dikkat etseniz kale gibidir ve genelde hanlar üç katlı olur.
Evet.
Birinci e, o, en alt katta develiklerin konaklandığı kısım, ortada malların kaldığı kısım, üst katlar da konaklamadır. Ve hanlarda yeme içme üç gün boyunca ücretsizdir. Amaç ne? Ticaret canlı olsun diye.
Oturup bir kahve molası vereceğiniz en güzel yerdeyiz şu an. Gümrükhan. Menengiç kahvesini öneriyoruz. Buranın meşhur menengiç kahvesini içiyoruz şu anda. Yalnız harika. Cidden çok iyi.
Anlatmaya gerek yok.
Balıklıgöl'e de geldik. Rızvaniye Camisi. O dönem bu topraklarda yaşayan Babillerin kralı Nemrut defaatle aynı rüyayı görüyor. Yıldızın, güneşin, ayın başına düştüğünü görüyor. Müneccimler ona o sene doğacak olan bir erkek çocuğunun kendisini tahtından edeceğini söylüyorlar. Böylece Nemrut yeni doğacak olan tüm erkek bebeklerin öldürülmesini emrediyor. Hazreti İbrahim'in annesi de bir mağaraya saklanarak gizlice çocuğunu doğuruyor ve hikaye böyle başlıyor.
İbrahim sen mi yaptın, ben ne yapayım? Batıl kimin elindeyse o yapmıştır der. Bir dönerler kimin elinde? En büyük putun elinde. Derler ki ama o konuşamaz ki, hareket edemez ki. İbrahim Aleyhisselam siz kendisine hayır olmayanı ilah mı ediniz dedi. Nemrut dedi ki bir ceza düşünün. Cezası şu, kırk gün boyunca Urfa'da ateşin yakılması yasaklanır. Yakılacak ne kadar çok şey varsa hepsi şu gördüğünüz meydana toplatılır. Gün gelir, ateş yakılır ama ateşe yaklaşmak mümkün değil. İbrahim düşüyor bir anda cennet bahçesi mucize gerçekleşir. Tabi bu arada halk, ahali Nemrut izliyor. Bu mucizeyi görenlerin büyük çoğunluğu iman ediyor. Nemrut iman edenleri de ateşe atıyor. Onlardan birisi de kendi kızıdır. Zeliha. Zeliha da iman edecektir. Nemrut öz kızını dahi halk iman etmesine ateşe atar. Bakınız insan kızını ateş atar mı? Diktatörsen kendi iktidarın için her şey yaparsın. Dolayısıyla Urfa'da biraz sonra gideceğiz. Zeliha'ya ne demişler? Anzılha Gölü. Anzılha Urfa'da kullanılan isimlerden bir tanesidir. Ve manası da İbrahim'in ardından giden. İbrahim ateşe düştü, peşinden Zeliha da gitti. Ardından giden. Aynen Aynen.
İşte burası meşhur Harran Ovası.
Zaten sizinle öğleden sonra inşallah Harran'a gideceğiz.
Biz şimdi Karahantepe'ye geldik. Şöyle bir yürüyüş yolunuz var. Karahantepe'ye bu taş yoldan biraz yürüyorsunuz.
Biz biliyorsunuz tarihi ikiye ayırıyoruz. Tarih çağları ve tarih öncesi çağlar. Tarih öncesi çağları aydınlatan çok önemli bir yerden bir tanesi. Urfa'da şu an Taş Tepeler adı altında biliyorsunuz on iki adet tepe bulundu. Bunlardan en önemlisi şu an Göbeklitepe. Onun bir de diğer e, kültürü olan ise Karahantepe Allah'ın kazısına geldik. Burada Necmi Karul hocamız var. Şu an e, kazı başkanı zamanda. Bu alanda bir kazı yaptı, görüyorsunuz. Göbeklitepe ile aynı kültür ortaya çıktı bakınız. Zeminimiz iki tür zemin var. Bir ana kaya var, bir de teras zemin bulunmakta. Teras zemin o dönemde on iki bin yıl önce kendileri sıvı geçirmeyen bir zemin oluşturmuşlar. Diğeri de ise ana kaya. Peki bu ana kayayı ne ile yapmışlar? Çakmak taşı. İnsan ilk buluşu görüyorsunuz. Zaten dikkat ettiyseniz alana gittik ya hocalarım. Alanda yerde yüzlerce çakmak taşı vardı. İnsanoğlu köşeyi mimarlıktan sonradan bulacaktır. İlk dönem dairesel form. Göbeklitepe de böyle, Karahantepe de böyle, Nevali Çölü de böyle. Bakın dairesel formun etrafından kireç taşlarıyla duvar örülmüş. O duvarın arasına T biçimli ilk insan e, heykelini andıran sütunlar dizilmiş.
Urfa'da gelinmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi Göbeklitepe. Şimdi buraya geldik. Detayları alacağız.
Bahsettiğimiz Katori taşı. Urfalıların havare dediği, nihayet dediğimiz olay var ya, olay bu. Bütün Urfa mimarisine, Mardin mimarisine, Antep mimarisine bu taş şekil vermiş. Göbeklitepe'deki taşların rengi de cinsi de yine bu taş. Bakınız, Claus Schmidt'in ilk kazdığı yerlerden bir tanesi şu alan. Normal şartlarda baktığımızda hiçbir şey anlaşılmıyor ama Klaus Schmidt'in Nevali Çöri'de çalışmış olması bizim için büyük bir şans. Niye? Çünkü Nevali Çöri kazı, kurtarma kazılarında köyün hemen uzağında bir yerde mezarlığa andıran bir şey vardı. Orası keşfedildi, burası keşfedildikten sonra anlaşıldı ki Nevali Çöri de Göbeklitepe kültürüyle aynı kültürmüş. Tek fark şu, aralarında bir zaman dilimi var. Burası daha eski, orası bin yıl daha sonra. E, kazı alanına geçiyoruz. Yani Klaus Schmidt'in yirmi yıl boyunca kazdığı A tapınağı, B tapınağı, C tapınağı ve D tapınağı dediğimiz kısımlar var. Önce bir alana bakalım. Bir sükunete ihtiyacımız var. Niye? Bir, şu an muazzam bir yerdeyiz çünkü insanlığın yazı tarihi beş bin yıldı. Bir anda bizim yazılı hikayemiz on iki bin yıla taşındı. Klaus Schmidt bu bölgede yirmi yıl kazılar yaptı. Önce ayı kazı için A denildi, sonra B'ye geçildi. İsimlendirme bu şekilde yapılıyor sevgili hocalarım. Buradaki en büyük tapınak da şu ilerideki ta-, tapınağıdır. C tapınağını görüyorsunuz. Şu an önünüzde duran tapınak C tapınağı. Hepsinde ortak form şu, dairesel formu görüyorsunuz. Küçük kireç taşlarıyla duvar örülmüş. Duvarın arasına T biçimli ilk insan heykeller dizilmiş bir kolon gibi. Ortada da kaydı içerisinde karşılıklı bakan iki tane T taşı gözüküyor. Ama C tapınağının T taşlarının üst kısımları maalesef kırılmış. Ama D'ye bakarsanız D'deki çok net bir şekilde bakınız gözüküyor. Bu taşlar e, ana kayadan sökülerekten aşağıda üç dört kilometre öteden buraya getirilmiş. Söküldü yirmi ton otuz ton ağırlığında ama buraya getirdikten sonra altı yedi ton ağırlığında ve şu an beş altı metre uzunluğunda. Ve her taşın üstünde mutlaka görüyorsunuz bir figür bulunmakta. İki tür sembol var. Sembollerden bir kısmı soyut sembol, diğer kısmı e, somut. Somuttan kastımız hayvan figürleri. Bizim bölgemizin faunasında var olan hayvanlar soyutsa tanımlayamadığımız e, cisimler için kullanıyoruz. Ana kaya işlem görmüş ama A ve B tapınağı da zemin ana kaya değil. Orada ise terraso zemin oluşturmuş. Yani sıvı geçiren bir özellik. Burada da demek ki burada bir takım ritüeller yapılmış. Yani hayvansal, yani kan akışı, bu kan olur, su olur, başka bir şey. Ama libasyon akışı dediğimiz bir olay gerçekleştiği çok açık ve net gözüküyor hocalarım. Altta yine yaban domuzu, domuzu var ve üstte de bir e, hayvan var görüyorsunuz.
Evet, yaban domuzu.
Üç boyutlu. Buradaki tek üç boyutlu kabartma olan bu. Bu da ilginç bir çalışma efendim. Balık ağı gibi olan şey var ya, tamamen iç içe geçen yılanlar. Hepsi yılan. Yılanların başı aşağı bakıyor ve yılanların başı altında bir görüyorsunuz dört ayaklı bir hayvan var, bir kabartma var. Evet efendim, şimdi sizinle D Tapınağı'na doğru ilerleyelim. D Tapınağı dedik ki bu ortadaki taşlar insanı size eden e, taş heykeller.
Hı hı.
Tek kısım başı gövde görüyorsunuz.
Evet.
Tilki kabartmasını görüyorsunuz. O tilki kabartmasının yukarısından baştan itibaren bir kol geliyor.
Evet.
Duruşu görüyorsunuz, geliyor, kıvrılıyor ve parmak uçları.
Hı hı.
O parmak ucunun altında da bir kemer var, görüyor musunuz?
Hı hı.
Kemerin içinde yazıya benzer bir takım semboller var. C ve H'ye benzer ama bunlar yazı değil çünkü henüz yazının bulunmasına da e, yedi bin yıl Çünkü biliyorsunuz yazı milattan önce üç bin iki yüzde Sümerler bulundu. Henüz de çok var. İşte arkeologlar şu an buna soyut sembol diyor. Tanımlayamadığımız için kemer, o kemerin ön kısmında da tilki posu bulunmakta. Vücudun genital bölgesini örten bir e, işlev görmektedir efendim.
Gördüğüm taş.
Göbekli Tepe'deki en süslü taşlardan bir tanesi de şu, üzerinde çok fazla kabartmanın olduğu taştır.
Hmm.
Hakikaten başka bir yerde göremiyoruz. Çünkü normal şartlarda bir sanatçı eserini yaptığı vakit o eserin görülmesini ister ama buradaki e, ustamız bu taş duvar içerisine monte etmiş, görüyorsunuz. Üst kısımda sepetimsi bir şeyler var. Arkeologlar onu tanımlayamıyor. Bu yüzden ona soyut sembol diyoruz ama değişik yorumlar yapanlar var. Onun altında da görüyorsunuz, en altta da kırık bir nokta var. O kırık noktanın yanında bir insan vücudu var. Başı yok. El şöyle havada kalkmış bir şekilde. Onun başında şöyle bir akbaba var, görüyorsunuz leşici. O akbabanın kanadında bir daire var, görüyor musunuz? Onun da insan başı olduğu tahmin ediliyor.
Göbekli Tepe'ye tarihin sıfır noktası deniyor. on iki bin yıl öncesinden başlayan bir tarih bu topraklarda başlamış. Çok değerli. Ve insanlığın yerleşik düzene tarımla değil inançla başladığını gösteren yeni bir teori. Buraya böyle dokunuyorsunuz, dilek diliyorsunuz. Dileklerimiz kabul olsun. Amin.
Yapılan ölçümlerle şu an Göbeklitepe'deki en büyük tapınağın burada olduğu tahmin. Ve, ve aynı ona FETÖ'yü kazacak, burası kazar.
Kazılacak yani burası, öyle mi? Kebap yemek için Çulcuoğlu'na geldik. Buranın en iyi kebapçılarından bir tanesi. Özellikle lahmacunu, ciğeri, kebapları çok övülüyor. Şöyle hem bahçesi var hem dışarısı. Bu meşhur şıllık tatlısını da burada tadımlayacağız. O zaman gelelim detaylara. Şöyle tatlılarımıza da bakalım. Lebeli çorbası ile başlıyoruz. İçinde buğdaylar olan yoğurtlu bir çorba.
Şu an öncelikle patlıcan kebabımız var. Bilecik patlıcanı oluyor. Güzel, içerisinde hiç iç bulunmuyor, acısız bir şekilde. Tamamen patlıcan tadını alıyorsunuz. Gördüğünüz Urfa kebabı. Sade, içerisinde herhangi bir baharat bulunmuyor. Tamamen etin tadını almış oluyorsunuz. Sebzeli haşhaş olarak da Urfa'ya özgü net bir kebap. İçerisinde sebze bulunuyor. Sulandırılmış domates, biber. İçerisinde hiç iç bulunmuyor, acısız bir şekilde. Tamamen patlıcan tadını alıyorsunuz. Gördüğünüz Urfa kebabı. Sade, içerisinde herhangi bir baharat bulunmuyor. Tamamen etin tadını almış oluyorsunuz. Sebzeli haşhaş olarak da Urfa'ya özgü net bir kebap. İçerisinde sebze bulunuyor. Sulandırılmış domates, biber, yeşillik olarak. Olmazsa olmazlarından acı Urfa biberi. Acı alıyorsunuz. <laughs> Urfa'ya gelmişken. Şöyle gevrek, kıtır lahmacun.
Ve Urfa'nın özel tatlısı, şıllık tatlısı ile kapanış yapıyoruz. Dondurma ile yemekte fayda var tabii. Çok lezzetliydi. Bayıldım.
Şu an gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir bölgeye geldik. Harran'a geldik. Harran'ın geleneksel konik kubbeli evleri, yani Harran evleri hem yapı malzemesi hem de görüntüsüyle oldukça ilgi çekici. Bu evlerin sıklıkla tercih edilme sebebi kışın sıcak, yazın serin tutan yapısıymış. Harran evlerinin içi son derece serin olmasına rağmen kış aylarında yanan tek soba yirmi odayı birden ısıtabiliyormuş. Çekimler yaptık. Hatta Harran Prensi Instagram'da takip edin, çok güzel videolar çekiyor. Ben Instagram'da paylaştım. Gerçekten biliyorlar bu işleri.
Bir dakika.
Evet, burada böyle kıyafetlerimizi giydik. Şimdi güzel fotoğraflar, kıyafet seçiyorsunuz kendinize göre. Renkli renkli yöresel kıyafetler.
Şey, eşarp galiba bağla.
Öncelikle hoş geldiniz. Benim adım Reşat, ben evin sahibiyim.
Hoş bulduk.
Burası benim dedemden kalan bir ev. Aslında yaklaşık on üç on dört yaşıma kadar da bu evin içerisinde yaşadım.
Hı hı.
Şu anda bu evlerde bir yaşam olmadığı için ben burayı eski bir yaşam tarzına göre düzenledim.
Hı hı.
Sizin gibi dışarıdan gelen konuklarımızın rahat bir şekilde gezmesi için. Ee, bu evlerin asıl yapılış nedeni milattan sonra yedi yüz kırk dört ve yedi yüz elli yıllarında Emevi hükümdarı ikinci. Mervan tarafından yaptırılıyor. Hava sirkülasyonunu sağlıyor. Yani dışarıdan gelen sıcak havayı serin hava yapma özelliğine sahip.
Hmm. Evet.
Mimarisi dünyada üç yerde var. Harran'da, Suriye'de ve İtalya'da Puglia Adası'nda Alberobello diye geçiyor.
Hı hı.
Her yıl sıva yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Hı hı. Konik yapılı.
Çamur sıvalı. İç sıvası da normal bir kerpiç sıva. Orada özellikle bu Adnanların vesaire olmasının amacı ve gayesi aslında buranın eski yaşam tarzı biraz şamanizm dinine yakın bir yaşam tarzı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayısıyla insanlar bereket getirdiklerine inanırlar. Tabii ki şu an görmüş olduğunuz gibi çamur sıvalı ama bunlar tuğla, pişmiş tuğla.
Evet. Evet.
Bu pişmiş tuğlalar yaklaşık bin iki yüz yıllık bir tuğla. Bu görmüş olduğunuz aşiret bir evi. Aşiret evi yani haremlik ve saremlik bir şekilde tasarlanmış.
Hı hı.
Bakın şurası bayanların oturma odası. Olduğu gibi serili bu şekil.
Hı hı.
Hemen karşıda şöyle mutfak var.
Dünyanın ilk üniversitesi Harran Üniversitesi de bu bölgede yer alıyor. Şimdi rehberimizden geri kalan detayları öğreniyoruz.
Şu an efendim tarihi Harran Ulu Camisi'nin kalıntılarını görüyorsunuz. Minare gözüküyor.
Evet.
Caminin ön kısmı gözüküyor.
Hı hı.
O meşhur İslam tarihindeki işte ilk üniversitenin olduğu kısım da burası. Kazılar devam ettiği müddetçe arka tarafta muhtemelen medresenin olduğu kısma ulaşılacaktır. Son zamanlarda son üç yüz yıldır, dört yüz yıldır bu ev mimarileri Harran'da gözüküyor.
Hı hı.
E, ve son yıllarda da Harran'ın sembol e, haline geldi.
Evet.
Ve bir sürü ziyaretçi bu evleri görmeye geliyor, Harran'ı görmeye geliyor. Hem bir kümbeti bir oda olarak düşünebilirsiniz. İki oda olduğu vakit ise yemek, toplu e, evin toplu alanı, yemeğin iç, içildiği vesaire toplu yaşam alanı.
Hı hı. Evet.
Diğer odalar ise e, şahıslara ait. Ve eve yeni bir gelin, bir misafir geldiği vakitte hemen yanına bir kümbet yapılıp e, oda sayısı da çoğaltılabiliyor.
Evet. Hı.
Görüyorsunuz son üç yüz dört yüz yıldır burada bu evleri burada Biliyoruz, görüyorsunuz.
Artık sadece turistik zaten. Kimse oturmuyor değil mi?
Şu an şu an son on on beş yıldır Harran'a su geldikten sonra artık modern evler yapıldı ama burası şu an e, Harran Kültür Evi olarak hizmetini veriyor.
Efendim
Şimdi Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü yerin yanındayız. Diğer tarafta yüz metre ileride Balıklıgöl var. Burada ise Anzılha Gölü var. Anzılha Gölü'nün ismi nereden geliyor? Nemrut'un kızı Zeliha. O da Hazreti İbrahim'e iman etmişti. Nemrut kendi öz kızını dahi ateşe atmıştı. Dolayısıyla Urfalılar da Zeliha'ya bu yüzden Anzılha ismi koymuşlar. Anzılha kaderi İbrahim'e benzeyen demektir. İbrahim ateşe düşmüştü. Zeliha da ateşe düştü. İbrahim'in ardından giden anlamına gelir. Bu yüzden Urfa'da şu an İbrahim ve Anzılha ismi çok sık kullanılan iki isimlerden bir tanesidir. Şu an efendim Urfa'da dergah camisi olarak bilinen Halilur Rahman Camisi'ndeyiz. Niye dergah? Burada Urfa'da kesintisiz dört yüz yıldır devam eden bir zikir halkası var. Her sabah namazdan sonra ve ikindi namazdan sonra mutlaka bu zikir yapılıyor efendim.
Hmm. Evet.
Ee, Kadiri tarikatının mensupları. Bu yüzden o tarikat burada olduğu için bu caminin ismi dergah olarak geçiyor. Hemen şu karşımızda gözüken mağara ise Hazreti İbrahim'in doğduğuna inanılan mağaradır. Mağaramız ikiye bölünmüş. Sol tarafta bayanlar, sağ tarafta ise erkeklerin girdiği yerdir.
Hı hı.
İçeride bir şifalı su da aynı zamanda bulunmakta. Dolayısıyla mağara Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara. Nemrut o yıl bir rüya görmüştü. Rüyaya göre işte o yıl doğacak erkek çocuk onun tahtını sallayacaktı. Bu yüzden doğacak yeni çocukları, erkek çocukları hepsini öldürüyordu. Hazreti İbrahim'in annesi de kendi kocasından e, hamile olduğunu gizlemişti ve şu mağarada, asıl şehir Urfa Kalesi'nin üzerinde ve buraya gelip bu mağarada doğumu gerçekleştirmişti efendim.
Hmm. Her sabah zikir yapılıyor burada.
Ne darbe ne bir şey, dört yüz yıldır kesinlikle devam ediyor.
dört yüz yıldır kesintisiz bir şekilde burada zikir yapılıyor.
Şimdi Urfa'da şu anda efendim şu kısımda e, İslam tarihinde, Türkiye tarihinde çok önemli bir zat var. Bediüzzaman Said Nursi diye. Bediüzzaman Said Nursi ölmeden önce Urfa'ya gelir. Urfa'da ölür ve buraya defnedildiği etapta bin dokuz yüz altmışların döneminde mezarı buradan kaçırılır. Şu an mezarın nerede olduğu bilinmiyor efendim. E, Kızılkoyun Nekropol alanındayız. Biliyorsunuz Urfa'da birçok e, uygarlık ev sahipliği yapmış. Bunlardan birisi de Roma. Roma dönemi nekropol alanı. Daha önce burada bir gecekondu mahallesi vardı. Belediye bir proje yaptı. O projede bir anda kaya mezarları ortaya çıktı.
Hmm.
İşte görüyorsunuz şu ışıklı alan, muhteşem yer. Roma dönemi nekropol. Nekropol yani mezarlık, biliyorsunuz Roma'nın olmazsa olmazı nekropol alan, Akropolis ve Agorası gibi.
Şu an Balıklıgöl'ün akşam halini görüyoruz. Urfa'yı iki günde hızlıca gezme fırsatımız oldu. Ben de sizlerle elimden geldiğince nereleri gezmeniz gerektiğini paylaştım. Başka bir şehirde görüşmek üzere.